Niye sinir oldun ki sen öyle?
Başım başım vurdun orada hala acıyor.
Burak sen nasıl iki dakikada yuttun? Üç aylık greyfurt.
Üç aylık ya ondan sert sert.
Bu ne ağzına kocaman oldu.
Niye çekmiyorsun? Bak şimdi şöyle yaparsın mesela.
Oğlum nasıl vurdun orada? Oradan beri acıyor ha. Kolonya da fayda etmiyor. Kolonya geçirirdi.
Allah'tan ne gerek var?
<laughs> Yiyeceğim.
Niye bir şey?
Yiyeceğim.
<laughs> Yiyeceğim tabii. <laughs>
Gülünce bile acıyor.
Çişim geldi çişim. Çişim.
Oğlum nasıl gülüyor?
Ve
Ey ağzında kaldı. Sahte çocuk.
sahte yapmıyorum ki bana, sadece gerçek o gülüşlerim.
Pıhtı.
Bak
Ne? Olmaz artık. O bir kere krize girdim. Günde bir kere kriz yetiyor bana. <laughs> O kriz yetti bana.
Ay çişim geldi.
Artık yarın krize gireriz.
Oha nasıl bu iş?
Oğlum bugün iki kez girdim. Bir de sofrada sessizlik.
Hı hı. O. O ağzıma orada <laughs> siz görmediniz zaten.
Ben
Ablası, ablası telefona bakıyor, Ayla da buraya bakıyor.
Hayır bu şey dedi bu.
Dedi. Yani evet telefonda.
Yanlış yerlere girersin dedi. Aa dedim yandık. Ben bir gülmeye başladım uçtu.
Ağzına sayıları.
Öpte. Aa.
Pıhtı.
Ne güzel köylüler gibi uğraşıyorum ya.
Bak bak.
Kıstım kıstım bak şimdi nasıl kısıyorum. Kıstım kıstım kıstım.
Oğlum
At öyle at at.
Böyle.
nasıl acıyor başım biliyor musun?
At at.
Böyle dönüyor. Bir değişik oluyor.
Ben gideyim mi?
<laughs> Aç aç ağzını üstüne.
Aa. Aa.
Aç aç aç.
Görünmez güzel görünmüyor.
Yerine.
Yaramaz oldu ki.
Dedi.
He. Eee.
Dedi.